Arkadaşlar <laughs> neden abone olmuyorsunuz? Ben de insanım yani. Bir on abone olun lütfen. Ben de insanım yani. Lütfen abone olun. Tamam. İki dakika yüzüme sileyim gülüm tamam. İki dakika bekleyin. Yüzüme sileyim. Sildim geldim. Çok ağlamadım da yani ağlayacaktım. Ben de şey, şu bir reklam değil mi? Bakın spor aleti aldık orada. Bunun karşında beğenin be. Bir abone olun lütfen. Ben de insanım. Herkes abone olur. Ben ne yapmıyorsunuz? Benim de şeyim var. O kadar yani. Şimdi spor yapacağım ben. Buradayım. Çıkıyorum. O ayağım acıdı. Düştüm de bak. Karşıya düştüm. Ben de abone oldum. Benim kaç abone yapayım biliyor musun? Sadece yüz bin abone olmak istiyorum. Lütfen yapın arkadaşlar. Lütfen yüz bin abone olayım. Berke, Berke Biloll diye bir kanal var. Berke Biloll iki tane L var. Ona abone oluyorsunuz. O benim abim. Bana ne olmuyorsunuz? Ha? O da abim, bana ne olmuyorsunuz? Tabii. Benim abim yani. Şurada. O yüzden abone olun herkese, tamam mı? Böyle ben ne istiyorum biliyor musun? yüz bin abone olmak. yüz bin abone olmak bırakacağım. Terk etmezsin. Tamam. Tamam mı? Tek yüz bin abone yapın. Lütfen. Beni seviyorsunuz. Allah'ı seviyorsunuz yapın. Allah'ı seviyorsanız abone olmuyorsanız ne yapın? Like atın. Abone yapmıyorsanız like atın. Biraz şöyle. Hu hu. Arkadaşlar biz Gölcük'e çıktık. Gölcük çok güzel yer. Kar varmış. Çok güzel yer. Kazım yaptım biliyor musun? Kazım. Kazım vardı. Kazım yaptım. Ah. Ah. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Lütfen abone olmayı, like atmayı, abone olmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.